Evet. Muhteşem bir doğa. Relax olmak için birebir. Rahatlamak için birebir. Tefekkür için birebir. Dinlenmek için birebir. Tatil için birebir. Evet. Muhteşem bir doğa. El değmemiş bakire bir coğrafya. El değmemiş bakir bir coğrafya. Evet. El değmemiş. Muhteşem bir coğrafya arkadaşlar. Yani burası Kulu. Konya Kulu. Küçük Göl. Tuz Gölü'ne yakın bir yer. Küçük Göl dediğimiz, Düden Gölü dediğimiz bir yer. Burada envai çeşit leylekler, flamingolar, karabataklar, kuyruk sallayanlar, bir sürü kuşlar yaşamakta. Envai çeşit hayvanlara ev sahipliği yapmaktadır. Mükemmel bir coğrafyadır arkadaşlar. Gelip görmenizi her zaman tavsiye ederiz. Bugün 24 Nisan 2022 Pazar. Evet, muhteşem bir coğrafya gördüğünüz gibi el değmemiş, bakir. Tam böyle kafa dinlemelik, rahatlama, kafa dinlemelik bir yer. Böyle rahatlamak isteyen, kafa dinlemek isteyen, tefekkür etmek isteyen buralara gelebilir. Burada kafa dinleyebilir yani. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi tam böyle kafa dinlemelik muhteşem bir bakir, el değmemiş bir yer yani. Allah'ın izniyle gelin kafa dinleyin buralarda. Allah Allah Allah. Vay be. Aynen öyle vallahi bak. Hoppala. <laughs> Evet, evet. Muhteşem bir coğrafya. El değmemiş bakir.
Tam böyle kafa dinlemelik, tefekkür etmelik, rahatlamak için gelinecek bir yer yani. Piknik için, her şey için gelinebilir. Belgesel çekmek için gelinebilir. Burası Tuz Gölü'nün yanında Düden Gölü dediğimiz, bizim Küçük Göl dediğimiz bir yer yani. Evet. Tam böyle kafa dinlemelik, rahatlamak isteyenler için gelinebilecek el değmemiş bakir bir coğrafya. Kulu, Konya Kulu, Düden Gölü dediğimiz bölümde. Burada envai çeşit kuşlar, hayvanlar yaşamaktadır. Evet, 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 evet. Ya Allah, bismillah. Relax, relax, relax. Rahatlamak, relax. Dinlenmek, düşünmek, tefekkür için biçilmiş kaftan olan yerler buralar. Evet, ya Allah, bismillah. Zannederim bu kadar çekim yetişir. 4 dakikada. Evet arkadaşlar. Gerçekten de dediğim gibi yani tam böyle tefekkür için. Bak havada uçan, burada martılar bile var. Ta denizden martılar gelmiş. Hay maşallah, hay maşallah. Martılar bile var. Hayret yani. Bir albatrosumuz yok, o da gelir yakında. Gelir inşallah. <laughs> Albatros. Dünyanın en büyük uçan kuşu. Evet. Burada yok ama burada martılar var. Leylekler. Karşıda görünüyor burada flamingolar. Kuyruk sallayanlar. Envai çeşit hayvanlar var. Tavşanlar. Karabataklar. Bildiğim kadarıyla daha nice hayvanlar olabilir. Evet, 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 evet. Ya Allah, bismillah, maşallah, maşallah, maşallah. Karaca da o tarafta. Evet. Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah. Çok güzel yerler gerçekten de. Tam böyle dinlenmelik, kafa dinlemelik, tefekkür için biçilmiş kaftan, ideal yerler. Evet, gördüğünüz gibi göle yaklaşıyorum. Yaklaştıkça flamingolar daha da netleşiyor. Leylekler, flamingolar. Burası göç yolları olduğu için burada flamingolar dinleniyorlar. Beslenip tekrar yola devam ediyorlarmış. Evet. Ya Allah, bismillah, evet. Ya Allah, bismillah. Evet, evet, evet. Fazla gitmeyin. Bu kadar yeter herhalde. Tam böyle bakir coğrafyalar. Koyunlar falan var, fazla yer gitmeyin. Ya Allah, bismillah, evet. Bitmeden kapatalım şunu. Ya Allah, bismillah. Allah, Allah, Allah.